Donuna çokomel sokana denk geldim. Ulan diyorum akşam kafam mı güzel gidiyor? Biliyorsam şerefsiz. Ben biraz rahat yaşamayı seviyorum. Anamdan doğdum esnafım baba.
Abi.
İşten yani samimiyetimle cevaplayacağıma emin olabilirsin yani.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler.
Oo aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi abi, çok şükür.
Kamerayla gelmişsin, hayırdır?
Kamerayla geldik abi. Abi bir video serisi başlayayım dedim de böyle İstanbul'da esnaf olmak Fatih semtinde.
İyi. İyi yaptın baba.
Sana böyle birkaç sorum olacak.
Tabii sor.
Cevaplarsan çok sevinirim.
Tabii tabii, elimizden ne gelirse yaparız. Bütün işten yani samimiyetimle cevaplayacağıma emin olabilirsin yani.
Tamam abi. <laughs> Tamam abi, sağ olasın. Kaç yıldır esnafsın abi?
Anamdan doğdum esnafım baba.
Ya bakkal dükkanı kaç yıllık abi?
Çocukluğumdan beri, burası 77 yılından beri var.
77'den beri burası sizde.
1977'nin 10. ayından beri buradayız. Daha önce karşı küçük dükkan oradaymış, ben bilmiyorum onu. Şu anda o dekorasyon.
Peder işletiyormuş.
Tabii.
Şimdi sen işletiyorsun abi burayı.
Ha, ben işte aynen devam. Geleneksel devam.
İşletmeye de senden de oğluna mı kalacak abi?
Yok ben.
Çocuğa kalacak mı?
Yok.
Ha, son yani.
Son. Bizim bir şeyi yani bu esnaflığı, daha doğrusu şu kendi bireysel konuşuyorum şimdi. Yani 3 perde düşürsen son perdedeyiz. Yani 3. perdeyi oynuyoruz. Veya hakem uzatmalar oynatıyor artık.
Ha.
Her an son düdüğü çalabilir baba.
Bitti bitiyor yani.
Bitti bitiyor aynen.
Nasıl abi, memnun musun işten? Yoksa biraz senin böyle dükkan belli olsun gibi burası.
Ya işte bir alışkanlık var bizimki bu böyle. Yoksa bir şey kazandığımız falan yok yani. Bana desen ki sen abi burada kaç para kazanıyorsun, biliyorsam şerefsizim yani. Akşam para toplanır cebe koyarım.
Hadi ödemeler varsa ödemeleri yaparsın.
Ertesi ödemeyi yaparız. Ödemede eksik çıkarsa <laughs> birine deriz abi bana bir şu kadar para yolla, IBAN atıyor. Öyle çeviririz yani. Bağkurumuzu öderiz.
Ha, çok böyle gelir gider şey de yok.
Yok yok aynen. Ama bereket versin, namkörlük etmedim. Şu an ayakta duruyorsak buranın sayesinde yani.
Dükkan belli olsun biraz da.
Onun da etkisi var ama çorba da bereket versin.
Çorba da kaynıyor.
Tabii Allah bugünümüzü aratmasın. Şükrümüzün şeyindeyiz yani.
E bu pandemide abi Getir, Yemek Sepeti, Trendyol Market vesaire açıldı. Bunlar seni etkiledi mi abi?
Kesinlikle.
Yani %50 vurdu diyebilir miyiz sana?
Bayağı oldu tabii canım. Zaten pandemide bunlar hız kazandı. Sen de takdir edersin. Ondan sonra devam etti bu işler. İşte biliyorsun dünya şey oluyor artık ya.
Teknolojiye kayıyor biraz da.
Teknolojiye kayıyor yani, aynen öyle. Yani
Millet çorabını çamaşırını bile internetten sipariş ediyor.
daha ileri git işte, internetten hani hesabında para varsa tık araba al, arabayı kapına çekiciyle yolluyorlar şu anda. O şeydeyiz yani. Fark etmiyor zaman mekan.
Yani doğru.
Yani
Peki abi sen böyle bir girişimciliğe başvurdun mu? Başvurmadın.
başvurdum, başvurmadım biraz.
Ha şöyle bir söz var. İşletmesini yenilemeyen ileride patronunu yeniler diye bir söz var da buradan katılıyor musun abi?
Doğru, katılıyorum. Aynen katılıyorum. Doğru. Ben işte patronu yenilenecek işletmedeyim şu an.
İyi. <laughs> Ara diyor yani.
Aynen öyle.
Şey bir tane de bunu da anlatayım sana. Dün bana Bilge anlattı.
Şimdi bir tane adam işten ayrılıyormuş.
Tamam.
Yerine geçecek yöneticiye 3 tane zarf vermiş. Demiş ki çok acil durumlarda bu zarfı yavaş yavaş aç.
Teker teker açık.
Teker teker açmış.
Sıralama yapmış onlar birbirine.
Tabii bakmış işler kötü gidiyor. Zarfın birini açmış. Demiş ki şu zarfta şey yazıyor. Eğer işler kötü gidiyorsa senden önceki yönetime suç at.
Tamam.
Demiş. Neyse ondan önceki yöneticiye suç atmış. Belli bir zaman geçmiş. Bir daha bakmış işler sıkışmış. İkinci zarfı açmış abi. Demiş ki elemanlara suç at. Elemanlar çalışmıyor falan. Üçüncü zarfı açmış abi. Yine durumlar kötü gitmiyor. Zarfı açmış. Sen de bir üç zarfı yaz demiş. <laughs> Onun gibi.
Çok. Aynen öyle. Biz yazı yazsak zarfa sığmaz kardeşim. Büyük bir şey lazım bize. Hani böyle eskiden vardı böyle şey abi, rulo. Ruloya yazmamız lazım. Zarf marf kurtarmaz bizi. Zarf falan hikaye. Kurtarmaz.
Ama sende de çeşit bayağı geniş abi ya. Yani yine bakkal dükkanında nereye gerekirse var ama hani böyle şey değil, hani şundan var mı ondan yok, şundan var mı ondan yok değil, ne ararsan var gibi dükkanda yani.
Ya bulunsun işte yani. Var var. Aynen öyle. Ya peynir var bende.
İşte devam ediyor yani.
Ama mesela iki çeşit var. Yumuşak var, sert var.
<laughs> Hangisi?
Örgü peyniri yok, tulum peyniri yok.
En son bir müşteri kaldı abi, yarım kalmıştık. Peynir var diyordun abi. Peynir iki çeşit var diyordun.
Mesela iki çeşit var. Sucuk var, tek çeşit. Bulunurluğumuz var. Ama
Kavurma var.
kavurma var, pastırma var. Ama iyisini satmaya çalışıyorum yani. Mesela işte marka vermeyelim. Mesela sucuk iyisidir yani bendeki.
Anladım, peynir iyisidir.
İyisidir.
Kavurma iyisi ben denedim mesela. Kavurma güzeldi.
İyisidir. Yani zaten şey olarak hani yer olarak da öyle fazladan sergileyemiyoruz. Hani mesela 5 çeşit kavurmayı ben burada koyamam. Hitap edemiyoruz yani. Onun dışında. Sor söyleyeyim baba. Kozmopolit bir müşteri potansiyeline sahibiz. Onu da baştan söyleyeyim. Her türlü insan var. Dünyada kaç tane ülke varsa.
Yani ama ben şuna inanıyorum abi. Ve İstanbul'da bin bir çeşit insan vardır diyorlar yani. Bence bin bir az ya.
1002, 1003.
<laughs> Bin bir, bin bir az yani. Değil mi abi, katılıyor musun?
Katılıyorum.
Hani normal bir düzeyde insan yok yani burada.
Yok yok. Aynen. Doğru yani.
Çok garip insanlar var İstanbul'da.
Var. Var. Bir de şimdi işi bireyselleştireyim. Ben de o konuya değinmek istedim. Bende biraz mıknatıs var yani o konuda. Çeker beni.
Oo.
Değişik bir mıknatıs o ama. Yani benim mekanım fark etmiyor. Nerede olursa olsun denk geliyor. 28,5.
Abi nereydin sen?
Memleket 37 Kastamonu.
Eyvallah.
Sen nereydin abi? Sen nereliydin? Memleket neresi?
Ne sebep?
Baba söyleyeyim.
O zaman çok fazla müşteri var abi sende.
Müşteri yok. Çok fazla müşteri dersek <laughs> olmaz. Yalan söylemişiz. Oturuyoruz burada, maç seyrediyoruz, görüyorsun. Gelen müşteri şeyleri yani çok değil. Yani Arabı gelir, Afganı gelir, Gürcüsü gelir, anladın mı? O manada diyorum. Çok çeşitli şey var. Yani buralar hani oturan insanlar bakımından, anladın mı?
Anladım.
Mesela senin oturduğun apartmanda 18 daire var. Ben biliyorum az çok o binayı. Senin 18 tane dairede yemin ediyorum daire sayısından daha fazla uyruklu insan vardı benim dairede. Tek tek yazalım işte, atıyorum. Ahmet ulan Türk, işte çık yukarıya bir tane Suriyeli var. Orada Gürcü var, bir tane Rus var. O kadar bir de Gabonlu bile var sizin apartmanda, Gabonlu. Var, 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 var.
Hadi ya.
Var.
Ha, bin bir çeşit müşterim var diyebiliriz o zaman.
Altta. Var, var. Geliyor.
Çok müşterin değil de bin bir çeşit müşterim var.
Ha, ya çeşit, aynen öyle, aynen öyle. Yani o bulunduğumuz lokasyonla alakalı. Buralarda çok.
Bu devirde bakkallık yapılır mı abi?
Son yapılacak iştir kardeşim. Yani aklında öyle bir şey varsa bir de şu çok oluyor, ben bunu duyuyorum. Ya adam diyor ki anam diyor ağladı diyor ya. Çalış çalış nereye kadar diyor, kendi işimi yapayım diyor. Bir tazminatı var, almış.
Ha.
İş yerine atıyorum, cebine bir atıyorum yani 100 bin lira para koyuyor.
Bir bakkal dükkanı açalım diyor.
Ya açayım diyor, bir tekel bayi açayım diyor. Bilmem ne ya kardeşim, yapmayın yapmayın. Benden size gerek yok şu saatten sonra.
Gerek yok. Senin bir de evin de buraya yakın. Ya evin karşıda.
Tabii.
Ama hala da bu durumda şeysin yani.
Aynen öyle.
Memnun değilsin. Beklemek adamı yoruyordur be abi.
Tabii bekliyorsun. Yani burada şöyle bir şey, hani bir tabir var ya, attığın taş ürküttüğün kurbağaya değmedi diye, bizimki aynı öyle. Ha de ki hani niye duruyorsun?
Ha şey,
Bana bahsettim hani hemen geniş adam, anladın mı?
faturalar dönsün.
Faturalar dönüyor. Bağ kurumu yatıyor. Borcum harcım yok.
Şey gibi biraz bu. İşçiye bir bardak süt, evin altına inek bağlamaya gerek yok.
Yani teşbihat olmaz diye bir tabir var. Aynen öyle diyebiliriz.
Ekmek de satıyorsun abi sen değil mi?
Satıyor da fazla satılmıyor ya. Fırınlar var burada. İnsanlar genelde fırından alıyor.
Su var abi sende bayağı abi.
Su satıyorum baba.
Su beşlik var.
Beşlik var, onluk var. Suyun her çeşidi var.
İyi, iyi, su müşterim var o zaman.
Gidiyor ya su. Bir de su neden oluyor biliyor musun? Şimdi adam marketten taşımak istemiyor. Hammaliyi azaltmak için benden alıyor, anladın mı?
Anladım.
Mesela 1 lira pahalı ben de atıyorum 3 harfli bir marketten. Yani adam selam vermek için sağ olsunlar, gelirler alırlar yani.
Ama abi şöyle bir müşteri kitlen de var mesela. Adam A101'den alacağını alıyor.
Alıyor doğru.
BİM'den. Ama kesin ekmeğini senden alıyor.
Ya tabii.
Yani Serkan ayıp olmasın diyor ya. Ekmeğimi Serkan'dan alayım ya da
Aynen aynen. Ha veya işte bir çikolatasını alır, bir sigarasını alır.
kola mı diyor Serkan'dan alayım diyor.
Olur, var. Var var. O var. Ya zaten o var abi. Şimdi yalan desek. Yani sevenimiz de var, sevmeyenimiz de var. Ama sevenimiz çoktur yani.
Bakkalda böyle hırsızlık falan olayı oldu mu abi? Hiç yakaladığın oldu mu burada mahallede?
Oldu. Şöyle bir şey oldu.
Ya hırsızlık derken gelip de yani dükkan soyulmasını mı diyorsun? O anlık bir şey çalınması onu mu soruyorsun?
Anlık bir şey.
Ha, anlık bir şey çalınması. Dükkan soyuldu da bu arada. 3 kere falan soyuldu.
Kaç kere?
3 kere.
Hadi ya.
Tabii. 3 kere soyuldu. En son soyulmam 2005 yılıydı.
Kepenk yok mu düştür o zaman?
Alakası yok. Kepenk vardı. Normal şey o şu kepenkten vardı bak.
Şundan ha, otomatik kepenk yoktu.
Aynen. Otomatik ama otomatik olsa giren girer yani. O aralarındaki köşeni açmış. Sabah bir indim baktım. Kapı açık. Aralık böyle. Dükkan ama kepenk inik.
Hadi ya.
Ulan diyorum akşam kafam mı güzel gidiyor? Kapıyı çekmedim. Rüzgar mı açma? Tam bir yaklaşım kepenk böyle kesik. Bir baktım amına kodumun çocuğu bütün sigaraları almış. 2 paket bırakmış sadece içeri. Efkardan içsin diye mi yaptı acaba? Ne yaptı? Abi sigaralar gitmiş.
Sigaraların hepsi gitmiş.
Aleykümselam. O zaman
Abi hırsız gelmiş. İki tane sigara bırakmış sana, orada kalmıştık.
aynen bütün sigaraları almış. O zaman daha standımız daha yoğun. Burada var, burada var. Hani çeşitim daha da çok. O zaman 2 adet bırakmış.
İki tane bırakmış abi.
2 tane hayır Marlboro en satılmayan sigara o zaman.
Marlboro mu?
Neydi ya o sigara?
Instark mı? Instark.
Instant da değil ya. Çok böyle değişik böyle tekel grubunun bir sigarası. Satılmıyor zaten o sigara. O zaman böyle siyah bakıyorum. 2 tane ondan bırakmış. Efkardan içsin diye herhalde. Ondan sonra
Kasa falan bırakmıyorsun zaten sen burada.
ya fazla bir şey olmuyor. İşte o zaman kontür falan satılıyordu. Belki hatırlarsın. Bilirsin 100 kontür, Turkcell kazı kontür.
Anladım. Onlardan vardı.
Onları almış. Emanet bir para vardı. Onu almış. Öyle bakmış yani. Öbür türlü alıp da buradan meyve suyu alacak hali yok.
Hadi.
Çekmeceni kurcalamış gitmiş yani.
Kepengi araklamış abi de.
Kepenkten aynen öyle girmiş. Öyle şeyimiz oldu. Daha önce de olmuştu.
Abi dükkan anında böyle gördüğün, atıyorum şuradan bir çikolatayı cebine katmıştır.
Oldu mesela şey denk geldi. Ben donuna çokomel sokana denk geldim. Donuna. Yani çocuktu böyle kız çocuğu 10 yaşında.
Çok ömel bir de.
Çokomel böyle sokuyordu yani. Ne diyeceğim öyle çıkarsa da yani zaten almaz.
Ya.
Çokomelle gitsin dedim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tatlı tatlı gitsin. <laughs> Tabii.
Ya yani.
Ya baharatlı çubuk alsaydı ne yapacaktı?
Yani, <laughs> yani çok ömel oldu, iyi olmuş.
<laughs> Gene iyi oldu. Aynen öyle. Bir sefer de denk geldi mesela. Adam baktım rutin geliyor akşamları falan. Ben de o zaman televizyon böyle maç seyrediyorum. Ulan bakıyorum burada bir şıkırtı oluyor, ihtimal vermiyorum. Baktım adamı şu aradan kestim, bir tane çikolata götürdü. Ona tak koyacağım, sesimi çıkartmadım. Sonra bir zaman geçti, tak bir daha çıkardı. En son dedim ki adama abi ya ben vereyim, ben al. Hediyem olsun sana dedim yani. Her akşam gel benden al iste dedim yani. Gerek yok dedim yani. Biliyorsun bazen gerginlik de oluyor.
Yani. Yani.
Gerek yok. Yani ihtiyacı varsa kutuyla alsın.
Onda problem yok.
Vallahi alsın.
Onda problem yok.
Evet, sıkıntı yok. Allah'a çok şükür.
Var mı abi başına gelen en garip olay bakkalda yaşadığın? Hani ben de çoğuna böyle tanık oluyorum ama senin anlatmak istediğin.
Benim başıma fazla bak daha dün ne oldu biliyorsun? Burada oturan bir abimiz var. Tanır yani benim çocukla böyle bir. Geldi. Serkan sana bir şey diyeceğim. Söyle abi. Beni tıraş eder misin dedi. Yemin ediyorum sana. Ve bu adam varlıklı yani.
Yani çalışmadığı halde kendini yani geçinecek parası var. Hayırdır abi benden niye böyle bir talepte bulunuyorsun dedim. Pandemiden beri tıraş olmuyormuş da işte makineyle alır mısın? Allah.
<laughs> Ver diyor oğlum ya.
Git abi şurada berber var. Ver bir 50 lira 100 lira neyse. Tıraş etsin.
Ya abi bir de senin oturman da böyle esnafa batıyor sanki. Adam oturuyor, işi gücü yokmuş gibi geliyor dışarıdan herhalde yani. Hayır Serkan Bostan 2 dakika benim bir enseyi alıver be.
Aynen öyle o var. Enseyi de mi komple tıraş et diyor ya. Ben böyle bir şey yok ya. Ben sakal tıraşını düşünüyorum kendime bak aha.
Ha senin yani müşteriden ziyade böyle <laughs> şey potansiyel de var buraya göre.
Biliyorum. Angarya.
<laughs> Tam ben ya.
Bak Türkiye Cumhuriyeti'nde esnaf olup da Angarya'nın en çok yaşandığı ender dükkanlardan biridir burası. Niye diyorum onu sana? Kargosu gelir bakkala bırak bilmem ne, bir de ödemeli bıraktırıyorlar. Bazen. Zaten kargocu alıştı artık, atıyorum oraya diyor. Yazmıştı Ahmet tamam koyalım oraya. Geçen gün biri ya benim kargom kayıp. Tamam abi ne yapayım kargom kayıpsa?
Yani.
Yapacak bir şey. Buraya bırakmışlar. Yok abi burada kargolar orada. Sen ayrı yere koymuyor musun? Yani bir de müşteriden şöyle talep var. Kargoları böyle tasnifleyip, istifleyip tarih sırasına göre kronolojik dizip herhalde şey yapacak yani.
Kargocu mu burası yani?
Kargocum burası. Onlar çok kısa bir şey. Çok uzun tutmayayım kardeşim. Kargo X bir firmadan geldiler. Kargo kurumsal bir firma yani. Selamünaleyküm aleykümselam. Buyur abi dedim. Senin burayı kargo işte alma verme merkezi yapalım falan. Nasıl olacak o iş? Uzatmayayım lafı. Kargo başı o zamanı söyleyeyim. 1 lira artı KDV. Atıyorum 100 kargo aldım ben. Fatura geçeceğim ona 100 lira artı KDV parayı verecek. Sana dedim bir önerim var kardeşim. Buyur abi dedim. Sen dedim benim dükkanıma bundan sonra kargo yönlendirmeyeceğini söyle. O kadar kargo bedelini ben sana vereceğim parasını dedim. Adam şaşırdı.
<laughs> Hadi ya.
Yok abi bıktık abi ya vallahi.
Hayır bir de geliyor benim kargom nerede diye carlıyor sana yani.
Bir de müşterin olsa gene iyi bak. Müşterin olsa tamam.
<laughs> Bak.
Adam adımı bilmiyor benim, kargo yönlendiriyor abi.
Bir de ücreti, bir de ödemeli.
Kibrit almıyor. Yoksa müşteri evde olmaz. Sırtımda taşımıyorum koysun. Müşterim değil yani anladın mı?
Bir...
Almış doldurmuş marketten poşetleri kargo. Bir de kargosuna bir de poşet isteyen de oluyor yani. Bir de onu şey yapıyor. Tabii tabii.
Hadi ya.
Tabii o sen ne diyorsun? Ya leblebi çekirdek babamlar bizde daha ne hikayeler var ya.
Memnun değilsin abi o zaman pek ya.
Ya şöyle diyeyim ben alışmışım şimdi. Memnun değilsin dersem hani çok farklı yere çekebilir insanlar. Bereket versin yani. Şurada.
Ya çorba kaynıyor ama yapılacak iş değil.
Ha.
Sen burada bunu bahsetmek istiyorsun.
Ha yapacak şey. De ki bana abi sen ya kenara o buradan 10 lira koyuyor musun ayrı?
Yani.
Hani 3 lira koyuyor musun? 3000 TL'den bahsediyorum.
Ya zaten benim de abi bu olaya senle başlamam.
Koyamıyorum ben.
Mesela bir gence soruyorsun ileride ne iş yapmak istiyorsun? Doktor, mühendis. Bakkal olacağım ben diyen hiç yok.
Yoktur.
Ama günümüzde bakkallar da var yani.
Var. Ama kapanıyorlar.
Yani şimdi kapatıyorlar.
Kapatıyor evet, eskisi gibi yok. Ya geleneksellik bitti.
Abi tek sıkıntı sigara ama yani.
Efendim?
Sigara satışını çözmek lazım internetten. Mesela ya işte bunu satacak başka bir Ama tek sigara satacağım diye de burada beklemenin bir lüzumu da yok senin.
O yasak şu anda mevzuat gereği. Zaten internetten yok. Öyle zaten sattığımız sigara, al sigara, sat sigara yani.
Ama sigaranın da şu olayı güzel abi. Hani benim para çok dönüyor sigarada.
Dönüyor bir şey kazanacağız.
Kazanç az olabilir ama para dönüyor sigarada.
Dönüyor ona yani öyle iş. Doğru. Doğru. Yani çok da hızlı satmıyorum ben. Daha noktalar hani daha iyi noktalar daha iyi şekilde satarlar. Mesela cadde üstü köşede bir tekel bayi bizim sattığımız belki 10 mis 20 mislisini satar.
Satıyordur.
Satıyordur. Yani çok sattığı zaman karı az da olsa bu kabul edilebilir ama bize onda bile eksiye düşüyor. Bir de şey var şimdi geliyor adam bir sigara alıyor, kart veriyor mesela. Anladın mı? Geçen gelmiş dersin ufak su almış.
<laughs> Bir de sigara kart.
Kart uzatıyor ya. Ya 5 lira ya. Bir de 5 lira kartı veriyor abi. Makine bu. Temassız yok diyor. Bana alacaksın işte. Bırak dedim Allah al dedim abi ya. Yapmayın şunu. 3 lira da insan cebinde olsun. Ben de artık şey oldu para taşımıyorum var. Gençlerde o var yani.
Doğru.
Kuşak çatışması var baba. Ben mesela biraz daha gelenekçiyimdir yani.
Tabii ama işte sen bu yüzden de böyle işten şikayetçi değil de ya işin getirdiği yer burası aslında yani şimdi.
Bu kadar abi. Bu iş bu kadar. Biz mahalle arası bir bakkalız. Tabii ki potansiyelini yüksek tutarsın. Şey yaparsın yani.
Abi 70'ten beri burada bakkalız diyorsun yani.
Ha adam mesela büyütür anladın mı?
İyi
Büyük dükkan. Bizim öyle, benim öyle bir isteğim yok. Bana de ki sen şimdi denemesi bedava. Şurada X bir market diyelim atıyorum 300 metre. Gel abi seni buraya ben müdür olursam şerefsizim ya. Gitmem abi.
gerek yok.
Ya gitmem ben abi. Yaş olarak bu yaştan sonra gitmem yani. Bizim yaş almış yürümüş abi.
Yani.
Bitirdi mi kız cipsi?
Ne kadar abi yumurtanın tanesi?
<coughs> 3 lira.
3 lira.
Aynen.
Kolisi?
Koli alırsa işte 85 falan diyoruz. Normalde 90 yapar ya.
Ha 3 lira ama tanesi.
Bir tane adet işte kolisi 90 lira.
Ama senin burada sanki tane müşterisi çok abi değil mi bakkalda?
Tane satıyoruz biz. Ya kartonla müşteri işte bir iki kişi, üç kişi falan öyle girip alıyorlar bazen.
Yani yanında zeytin de var herhalde.
Aynen zeytin de var. Zeytin güzeldir ya.
Deterjan var.
Deterjan var.
O da öyle bir poşet tek kullanım alıyor müşteri.
Öyle oluyor mesela diyorum. Kapalı da var orada. Gitmiyor. Açık var işte böyle tek tek. Aslında normalde satılmaz da veriyor. Kilo, yarım kilo, bir kilo. Bekarlar alıyor yani.
Abi yavaştan videonun sonuna geldik.
Tamam.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler böyle gençlere vaat olur? Ya da aklından geçen böyle güzel bir dörtlük varsa <laughs> onu söyleyebilirsin yani.
Gençlere var mı? Yok, bizim dörtlükler RTÜK'ten geçmez. <laughs> Onu söyleyeyim. Gençlere vallahi ne diyeyim, bu işlere pek bulaşmasınlar. Yani geleneksel kanal bitti. Daha çok işte teknolojik aletleri vesaire onları kullanaraktan bir şeyler yapsınlar.
Benim diyeceğim o yani.
Tamamdır abi. Senin de vaktini aldık abi. Çok sağ olasın.
Estağfurullah, her zaman gel bir çikolata ikram edeyim kardeşim şimdi.
Tamam. <laughs> Yiyeyim abi.
Kalori kaybettik.
Ben bir sodanı da içeyim abi. Çikolatanı da yiyeyim.
Tamam buyurun hemen bizim soda hemen içelim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Hadi kardeşim.
Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.